Selam arkadaşlar. Değirmenin etrafında dolanıyoruz makineyle. Şimdi burada artık işaretlere denk geldim. Ama tabii arkadaşı da aldım. Çünkü o gösterdi değirmenin yerini. Onun sayesinde buldum. Dedim sen ne bulursak ortaksın. Şu büyük kayada bu işaret çok dikkatimi çekti. Ondan sonra bir işaret daha var. Tam şurada. Şunu görüyor muyuz? Tam orayı gösteriyor. Vallahi arkadaş dedi ben anlamam dedi, sen bilirsin. Ben dedim buraya makine açacağız, arayacağız. Güzelce bir araştıracağım buraları. Şimdi öncelikle şunu. Ama artık beni takip eden birçok kişi bilir. İşaret olan kayada zaten malzeme olmaz. Bu işaret için yapılmış ve çok güzel bir şekilde belli ediyor ki yukarı doğru gösteriyor. Yani tam karşıdaki kayalarda bir şey olma ihtimali yüksek. Ondan sonra burada bir tane sofra taşı gibi büyük bir taşımız var. Biraz da toprağın altında kalmış. İşaret yok ama sinyal de yok. Başka cancağızım ne vardı burada? Hah, şu. Şu çok ilgimi çekti. Çünkü bunu yaparken taşı çatlatmışlar. Aa, öyle bir şey var. Bu taş sonradan da konulmuş olabilir. Yani açmış, içini doldurmuş bir şekil ve bunu yerine yerleştirmiş olabilir mi? Olabilir. Çok büyük ihtimali var. Çünkü tamamen bir çatlaklık var. Tam buraya nişan yaparken işaret şöyle çatlaklıklar yapmış. Yani bir şeyler olma ihtimali yüksek. Ama bakalım makine ne diyecek? Bir şey var mı yok mu söyleyecek bize. Söylesene. John. Ha? Hadi John. Ver bir sinyalcik. Hoppa.
Dur şu kamerayı da kafama koyayım. Ah, tam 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 omuzum sığdı. Pezevenk. Sivrisinek. Kamera elimde, tırmanması zor oluyor. Aha. Genç. Bak. Bak. Sinyal dediğim böyle olur bak. Bak. Aradığımız malzeme burada olabilir. Çünkü çok güzel sinyal var. Tam şurada. Tamam. Tamam, burayı arayacağız. Ho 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 ho. Bu nereden takıldı ya? Sivrisinekler çok kötü. Hoppa, bir kere daha bakalım sinyalimize. Tamam. Tam şurada, tam şu çatlaklığın olduğu yerde. Güzel. Tam şurayı açacağım bir şekilde. Hadi John, getir malzemeyi. Başlayalım. <laughs> Olan içeride mi şeyi? Hoppa. Malzemeyi getirdi arkadaş. Arkadaş da heyecanlı. Dedi belki çıkarsa ortağız sonuçta. Olay tam şurada. Güzel. İnşallah taş yumuşaktır. Ama çok zor bir alan. Çalışması çok zor. Şöyle kapak gibi duruyor ama.
Ho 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 ho. Çok kaygan bir yer. Zaten kolay yerlere yapmıyorlar ki bu kasaları. Rahat rahat yapalım.
Ya parça parça koptu mu iyi. Çok küçük kopartıyor ya. Burada sanki bu şey horasan gibi ya. Gel gel. Gel sen de çek kamerayla gel. Gel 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 gel. Şurada bir delik var, gel. Geç alttan geç, alttan geç. Alttan geç, buraya bak, buraya buraya buraya. Dostum bak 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 bak. Kasa dediğim böyle açılır. Ne var acaba içinde? Yılan mılan olmasın? Ha? <laughs> Bu ne ya? Çek güzelce kamerayla. Ben de kafama takacağım. Aa, süper. Böyle görüntüler her zaman çıkmaz. Sonra efendim yok öyledir böyledir diyorlar. Bu ne ya? İşte. İşte John. Böyle açılır John. Oh, oh, oh.
Oo, oo, oo.
Ben dedim sana.
Paranın amına koyduk.
Define burada olabilir diye değirmen. İçerideki boşluğa bak, içerideki boşluğa.
Vay amına koydum, o ne ya?
İçerideki boşluğa bak dostum. Çek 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 ben.
Ya yılan mı var, ne var orada?
Yok yılan yok ya. Yılan yok ama bir şey var. Tamam neyse açacağız. Daha açacağız. Daha açacağız. İçerisi bayağı güzel.
Ulan benim gördüğümü inşallah bu kamera görüyordur. Bak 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 bak. Görüyor musun? Karşıda ne var? Ha? Versene. Kapat onu da ışık ver. Şimdi çekiyorum. Gençler görüyor muyuz gençler? Woo, John. İnşallah güzelce bir şekilde görünüyordur. <laughs> Tut, çek. Çek. Çek dostum. Çek. Böyle şeyler her gün yakalanmıyor. Çek. Öyle böyle demesinler. Bismillah. Elimi soktum ama. Ulan az siktir.
Vay. Bu ne ya?
İskelet anasını satayım. He? Kurt iskeleti mi acaba? Çünkü bu yırtıcıda olan bir diş. Böyle keskin diş yırtıcıda. Yırtıcı hayvanlarda olur. Ben içerideki şunu almayı istemem ama. O tuttum tuttum. Ama gelme. Ulan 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 ulan. Yes John, bunu çıkarırsak para. Dur. Ulan öyle bir yer ki yerleşip açamayayım ki. Kayayım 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 kayayım. Yes John. Dur bakalım. Şu.
Çıkmayın. Hadi. Hadi dostum. Ulan yerleştiren adam yalnız yerleştirmiş. Huh. Yes, ben dedim. Değirmenin definesi büyük olur diye. Şıngır mıngır şıngır mıngır. <laughs> Sese bak sese. John. Çek dostum. Ulan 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 bu ne? Oğlum içine bak, içine dolu. Oho, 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 oho. Şıngırtılar bunlar, şıngırtılar, bademcikler. Bademciklere bak. İşte böyle olur. Gençler işte böyle olur. Şimdi bunları buraya koyup saymamız lazım da. Çünkü bu sefer ortak var. Çek dostum. Bunlar buradan kapanmadı mı? Kapanmıyor. Sanki buradan açılmamış. Sayalım, paylaşalım, kırışalım. Ve kaçalım ama önce burayı bir makineyle bakayım. Hadi bakalım. John. Şimdi bunu vereceğim sana. Makineyle arayacağım. Ama sakın alıp kaçma ha.
Yok ya, senin sayende bu.
Ha, belli olmaz. Adam bozar bu işler. Şıngır mıngır bak adam aşağı doğru şıngır mıngır yaparak gidiyor. Kaçma ha. Bak. Şöyle bir makineyle bir kontrol edeyim. Bakalım başka bir sinyal var mı? Vay be, millet eşkiyadan parayı saklamış saklamış. Ya da gene eşkiya çalıp değirmenciden parayı saklamış olabilir ve biz de bulmak nasip oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi artık dediğim gibi bir sayalım, görelim bakalım kaç tane ne var.
Kırışırız arkadaşlar çünkü onun sayesinde değirmeni bulduk. Böyle yerleri de bulduk. Hadi bakalım. Getir dostum getir. Tam işaret. Tam bu kaya işaret olarak vermişti. Ve işaretin üzerinde sayalım. Dök bakalım. Dök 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 dök. Dök dostum. Dök. Dök kaçmasınlar. Dök. Hoppa. Kaçtı ama ben gördüm nereye gitti. Hiç merak etme sen. Ya bu sese hastayım ya. Şuna bak şuna şuna. Var mı? Yok mu başka? Hani bakayım.
Yok.
Ulan sana güven olmaz. <laughs> Yok ya şaka ya. Şuraya bir tane düşmüştü. Tam şuraya. Şimdi bunları ortaya alalım. Ya da bir kenara alalım. Hoppa. Topla topla. Topla kaçmasınlar. Topla kaçmasınlar. Şimdi bunlar benim hakkım. Niye? Çünkü asıl işi ben yaptım. İşaretleri takip ettik. Değirmeni bulduk. Onları alacağım bir kere. Ondan sonra bu küpün içindekiler benim. Dışındakiler senin olsun. Şimdi bir bana bir sana. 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 Bir sana. Bir bana bir sana. İki bana, iki sana hadi. <laughs> İki bana, iki sana. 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 Bu şeyi sayarken şey aklıma geldi ya. Şener rahmetli Kemal Sunal'la Şener Şen'in filminde, Eşkiya filminde var ya. Adamlar bir sana, iki bana <laughs> başlıyor, ondan sonra diyor iki sana, iki bana, iki sana, <laughs> iki bana.
Ben de aynısını yapıyorum zaten.
Oğlum çaktırma. <laughs> Yok paylaşırız ya, yeniden sayarız gerekirse. İki, iki. Böyle konuşurken şaşırıyorum. Nereye attım? <laughs> Nereye atmıştım en son?
Unutup unutup kendine atıyor.
<laughs> Bendeydi sıra ya. <laughs> Şimdi sıra sende, bende, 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 sende, bende. Hoppa. Sana gitti, gördün mü? Bana iki defa atacağım şimdi. Hah. Sende, Bende. Sende. Bende. Sende. Bende. Sende. Bende. Opa, bu benim. Bende. Sende. Bende. Sende. Bende. Sende. Kim dedi lan? Sende. Bende. Sende. Bende. Sende. Bu sana gitti, gördüm. Bende. Sende. Bende. Sende. Az kaldı. Bende. Sende. Ulan bu. Bende. Sende. Bende. Sende. Ha, bu sonuncusu da senin olsun. Hani altın diyorlar ya, adamın kafasını karıştırıyormuş. Gerçekten karıştırıyor. Sayarken bile kafam gidiyor anasını satayım. Sende bende karıştı işler. Neyse. Bir avuç da olsa yine güzel. Neyse. Bilekliği ben alayım, şeyi sen al bari. Öyle. Ya da küpün <laughs> kapağını sen alacaksın da küpü ben alayım. <laughs> Bu işler, ortak işler zor ya. Ortakçılık zor bir şey. Ama küpün üzerine sanki bir işarettir, bir şeydir var herhalde. Neyse, keyifli bir, en azından ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Buradan biz artık yemek yemeye gidiyoruz.